Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zümra'ya robot yapacağız. Değil mi kızım?
Evet.
Robot mu olacaksın sen?
Ben bu tabloda.
Toplarla da olacaksın. Şöyle gösterelim. Toplarla şöyle küçük küçük toplarımız var rengarenk.
Açalım. Açalım.
Pilsa'nın topları. Küp box onunla yapamayız ki. Bunları boş ver, toplarımızla yapalım, olur mu?
Bunu da
Ver onu da. Legolarını göster anneciğim.
sana
Aç bakalım. Legolar ne kadar güzel. Ne renkler varmış Zümram. Ne renkler var? Oo. Bunlar ne? Küçük küçük legolar mı? Mavi var, kırmızı var. Değil mi kızım? Hoppa, hepsini döktü Zümra. Bunlarla Zümra'yı küçücük robotunu çizeceğiz. Değil mi Zümra? Zümra, robot mu yapacağız seni?
ben yatak yapacağım.
Hadi yat bakayım, seni robot yapayım. Hadi yat. Anneciğim yat. Hadi.
Yatak yapayım.
Tamam, yatağı da yaparız. Gel seni robot yapayım. Hadi yat. Bu taraf bana doğru yat. Hadi bir tanem. Robot yapmayalım mı? Hadi. Bu tarafa yat. Şöyle yat anneciğim. Gel yanıma. Şu tarafa yat. Şimdi kıpırdamayacağız, tamam mı? Bakın böyle. Robot yapıyoruz. Değil mi anneciğim?
Kırmızı.
Evet. Biz robot yapalım. Robotun son halini size gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zümra robot oldu. Bakar mısınız? Ne tatlı robot oldu. Ve Legolardan neler var Zümra? Mavi, yeşil, sarı, kırmızı. Zümra böyle çok güzel robot oldu. Zümra robot oldun. Mutlu musun?
Evet.
Şimdi robot şeklini gösterelim mi arkadaşlara? Bir dakika, ben seni kaldıracağım. Bana bak, bana bak, bana bak. Anam kızıma bak benim, bak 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 bak. Bana bak. Çok güzel oldun Zümra. Çok güzel oldun. Gel bakalım. Yavaşça. Kalk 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 kalk.
Hoppa! Bakın Zümra'nın robotu. Ne kadar güzel oldu değil mi arkadaşlar? Burası bozuldu tabii kalktığı için. Eğlenceli mi eğlenceli vakit geçiriyoruz. Bakın Zümra'nın robotu.
Yüzümü de yap. Yüzümü de yap.
Ya gözünü de mi yapalım?
Yapalım.
Neyle yapalım gözünü?
Benim oyuncaklarımı da yap.
Şu arabayı böyle yapalım. O zaman şöyle gözün olsun. Dur. Gözün olsun. Gel şöyle dur şurada. Seni de çekeyim. Robotun yanında seni de çekeyim. Otur oraya. Otur kızım. Ama öyle değil kızım. Buraya oturursan daha iyi olur. Heh. Bak. Bu da Zümra'nın robotuymuş değil mi kızım?
Ben gidiyorum.
Çok mu güzel oldu? Bak gözlerinde var orada.
Ağzımı
Ağzını da mı yapalım? Gel beraber yapalım o zaman. Gel. Hangisini kullanalım ağzında?
Kırmızı.
Bu senin ağzın olamaz ki, böyle mi olacak? Böyle olsun istedi Zümra. Ay ne kadar tatlı oldu. Değil mi Zümra? Gel seni de görsünler. Arkadaşların seni de görsün. Gel. Yanında dur, arkadaşların seni de görsün. Ay robotun kafasını bozdu Zümra. Zümra ne kadar güzel değil mi kızım? Zümra çok mu güzel oldu robotun?
Ağzım.
Ağzına top koyduk değil mi? Legolarımız kalmadı çünkü.
Çünkü ben bununla yapacağım.
Evet.
Senin
Beni sonra yap. Tamam.
yapar.
Videomuzdan sonra Zümra beni robot yapacakmış arkadaşlar. Toplarımızla şöyle döktük toplarımızı. Ne yap biliyor musun Zümra? Bebeğini robot yap.
Ben
Hadi Doran'ı al, Doran'ı al. Doran'ı al, robot yap. Ama seni robot yaptık ya anneciğim, gel. Ha, toplarla mı bir de robot yapalım? Ama toplarımız yetmez ki anneciğim. Bak bu kadarcık toplarımız var. Yetmiyor. Bunu sonra yapalım. Sadece kolunu mu yapalım? Tamam yapalım. Bakalım. Robot yapıyoruz. Zümra toplardan robot istedi. Robotunu yapalım. Robot olmayı Zümra çok seviyor. Değil mi kızım?
evet.
Hep bana robot yap, robot yap diyor Zümra. Değil mi anneciğim? Robot olmayı çok mu seviyorsun sen?
Evet, seviyorum.
Robotları seviyor musun sen?
Seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
O zaman kolunu robot yaptık. Kaldır kolunu.
Bak kolun robot oldu. Toplardan kolu robot oldu. Burada da robot. Zümra, robotun güzel mi? He? Bir bana bak. Robot olmayı sen çok mu seviyorsun?
Evet.
Şimdi o zaman bana arkadaşlar de bakayım.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar de? Beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar der misin kızım? Bana bak. Söyle bakayım. Ama sen çok güzel konuşuyorsun kızım. Bebeğim. Hadi bir bay bay yap.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Aman.
Hadi bir abone ol de kapatalım.
Abone ol. İyi gelin.
Bir de bay bay yap.
Bye bye.
Bana bakarak yapar mısın kızım?
Bye bye.
Bir de bana bakarak yap anneciğim.
Bye bye. Bye bye.